Arda Turan'a hoş geldin.
Çok yakışmış forma ama değil mi?
Evet, yakışmış açıkçası.
Yani şu bir gurur tablosu.
<laughs> Aşina oldu renklerde, sevdiği renkler, sarı kırmızı detayları da var Arda için. Şimdi Arda ayrıldığında Galatasaray'dan şöyle bir geçmişe dönmekte fayda var herhalde. on üç milyon euro karşılığında Galatasaray'dan Atletico Madrid'e transfer oldu. Burun kıvıranlar oldu, dudak bükenler oldu.
Bir saniye, Atletico Madrid'i böyle kazıkladık, kazıkladık Türk futbolu olarak diyen bir yorumcu meslektaşıma. Kendisini çok sevdiğim için adını söylemeyeceğim. Ama ben demiştim ki Atletico Madrid'i kolay kolay kimse kazıklayamaz. Atletico Madrid bizimkileri hep kazıklar, bizim Türk takımlarını. Galatasaray kazık falan yemedi tabii ki, onu söyleyeyim. O dönem için çok iyi bir paraydı. Galatasaray taraftarının bir kısmıyla arasında sıkıntılar vardı. Bütün takımın sıkıntısı, yani kolektif kalite bozukluğu, o dönemde Galatasaray'a yakışmayan bir kalitesizlik söz konusuydu o sezon Atletico Madrid'e gitmeden önce. Arda günah keçisi oluyordu ve klasik yurt dışına gidince daha değerlendi. Klasik Türkiye futbolunun başına gelenler. Ee, ben şunu söyleyeyim, Arda'nın içinde kimseye karşı da bir kötü bir şey yoktur. Bana öyle demişler, böyle demişler, bak gördünüz mü de demez. Herkese teşekkür ediyorum der. Bence de e, en doğrusu o. Futbolu Barcelona'da bırakma ihtimali yüzde kaç sizce arkadaşlar? Şu anda bir yirmi dokuz oluyor.
Yani beş senelikse yüksek bir.
beş senelik.
Bırakma yaşına yavaş yavaş yaklaşmış olacak ama yine de büyük
Evet.
Hayır.
ihtimal Galatasaray'da bırakacaktır diye düşünüyorum.
Belki bir Amerika'ya gider. Galatasaray'ı çok seviyor zaten.
Olabilir.
Yani tekrar gelip gelmemesi Arda'nın Galatasaray aşkını ölçmez.
Tabii ki.
Ölçülemeyecek bir acayip bir aşkı var. Yani hakikaten mesela hiç başka annesi babası dışında kimseyi o kadar sevdiğini zannetmiyorum Galatasaray karşısında. O bir gerçek. Ama bu öyle bakmamamız gerekiyor buna. Şu anda dünyanın en popüler takımında mesela Galatasaray taraftarında ekstra Galatasaray'ın altyapı hocaları o dönem ne kadar gurur duysa yeridir. Bayrampaşa'da Altın Tepsi'nin onun Arda'yı böyle tedrisatından geçirenler ne kadar gurur duyuyordu. Mesela Ahmet Bulut'un demin, Ahmet Bulut tanıdım, en profesyonel buz gibi menajerdir. Demin böyle sesi titriyordu yayında, fark ettiniz mi?
Evet.
Yoksa siz bayağı iyi sıkıştırdınız, çok iyi, ikiniz de iyi sıkıştırdınız da o heyecan, mutluluk acayip bir şey bu.
Aynen. Mutluluktan.
Ha şimdi şey direkt bakıyorum, görüyorum. Neymar'ı nasıl kesecek? Gerek yok. Futbolu Barcelona'da bırakma ihtimali, Real Madrid'de bırakma ihtimali aramızdan birine verilse kim hayır der?
Hayır, şöyle bir şey var biz.
Ben böyle Atletik Bilbao'da oynayamıyorum çünkü Bask değilim, o yüzden hani onu da şey, espriye vurayım.
Tabii ki. Tabii. Yani şimdi şöyle yorumlar var açıkçası. Arda, şimdi biraz önce Ahmet Bulut'un dediğinden yola çıkarak konuşursak. E Arda gidiyor da şimdi orada Neymar var, Messi var, zaten Luis Suarez var. Forvet'teki üçlü de yer alabilecek mi? Orta sahaya dönüyorsunuz işte Iniesta, Rakitic, Sergio Busquets'in alternatifi değil zaten. Farklı tarzda bir oyuncu. Orta sahada da. E git Arda orada oynayamaz ki deyip yani moda deyimiyle üzgün suratla yapıp ama şimdi kapıyı, özür dilerim bak, Barcelona, Real Madrid, Bayern Münih çaldığı zaman değerlendirmiyorsanız o zaman zaten niye futbolcu oldunuz ki?
Ya bu yok.
Şimdi size soruyorum.
Yani bu, o risk alınır.
Aynen.
Yani oynamama riski varsa da alınır.
Barcelona'da bak şimdi böyle Barcelona'da o riskleri kimler aldı? Hacı aldı. Hacı Hiçbir zaman böyle Steaua Bükreş ya da Galatasaray'daki kadar da verimli, başarılı olamadı.
Olamadı.
Orada yapamadı.
Hep iniş çıkışı. Maradona hiçbir zaman Barcelona'da böyle Napoli'deki kadar dünyanın en iyi futbolcu performansını sergilemedi.
Riquelme.
Çok azdır. Ya Maradona Hagi diyorum.
Evet.
Tabii Riquelme ya son
Riquelme de çok iyi oyuncu da hani en bilinen oyuncu.
Riquelme vardı.
dönemden ben vermek için.
Arda'nın kahramanı bunlar. Maradona'ydı, Hagi'ydi.
Evet.
Hani kahramanının takımına gidecek iki kahraman da hani Maradona, Poli. Orayla özdeşleşti. Hagi Galatasaray'la ve Steaua Bükreş'le. Hagi Real Madrid'e de gitti. Orada da yabancı kontenjanın sınırlaması, işte demin bir önceki programda anlattık ya, Kostadinov dönemin önemli yıldızıydı.
Evet.
Fenerbahçe'de ama işte orada bir yabancı kontenjanının ve kurbanı oldu falan filan. Şimdi e, ya şunu görünce ülkede futbolu seven, ülke gençlerini seven, ülkenin gençlerinin iyi olmasını isteyen kim mutsuz olur ki şu görüntüde ya? Beni alın görüntüde, beni ne yapacaksınız? Ben, ya, ben artık yaşlandım, şu bakar mısın? Bunu gören peki şu anda kaç futbolcu adayı gencimiz, kaç yıldız adayı gencimiz? Milyonlarcası. Ben de ileride Arda abi gibi olacağım. Bunu dedirtmek çok büyük başarıdır. Neymar'ı abi kim kesmiş lütfen ya. <laughs> Neymar Suarez'i, Suarez Neymar'ı kesebilir. Hani Messi zaten imkansız. Yani o takımda Hagi'ydi, Maradona'ydı. Kalıcı olamamış. Tarihin en iyi on futbolcusundan iki tanesi olamamış. Daha da herhalde değil mi? Riquelme'si falan yüz tane adam sayarız ayrı ayrı.
Sayılır. Ya çünkü
Çok yani.
Rahmetli kaleci Enke ne kadar iyi kaleci de olmadı ama Barcelona'da hani. İşte daha bir sürü var. Johan Cruyff ilk büyük yıldızıdır uluslararası. Onun açtığı bir yol var, o altyapı, sonra teknik olarak gelmesi. Direkt böyle Johan Cruyff aldı Hagi'yi. Çok şey bekliyordu. Onun gibi olmasını bekliyordu. Başka yerde oldu. İki ayrı ülkede efsane Hagi. Dünya Kupası efsanesi. Arda ve Hagi'ye ve topu veren çocuk top toplayıcıydı.
Ya aslında evet. Şimdi çok hani e,
Ve bunlar bana dün gibi geliyor. Hani Arda'nın o yaşını çok net hatırladığım için, tanıdığım için o yaşları bana dün gibi geliyor.
ya aslında çok kötü örneklerden de şimdi hani e, bence çok da fazla konuşmamak lazım. Hakikaten şimdi mesela şu son bir hafta on gündür İspanyol medyasında hani biz e, burada sadece N T V Spor olarak değil Türk spor kamuoyunun çok büyük bir heyecanla beklediği bir gelişmeydi bu ama e, İspanyol medyasından gelen haberlere de baktığımızda zaten bu işin, bu transfer hamlesinin Barcelona kulübü açısından ne kadar önem verildiğinin bir ispatı bu akşamki toplantı. Şimdi on sekiz Temmuz'da bir seçim var.
Başkanlık seçimlerinin tartışma konularından bir tanesi Arda Turan.
Laporta, Bartomeu iki tane güçlü aday var. Bir tanesi mevcut başkan. E, ortada bir anlaşmazlık var ve geçici bir kurul kuruluyor. Ve kurulun başındaki e, Ramon, şimdi soyadını hatırlamıyorum. E, Ramon isimli kulüp yöneticisi istifa etmeye zorlanıyor. Şu anda istifa etti mi, etmedi mi, ettiği için mi bu süreç hızlandı onu bilmiyoruz ama e, ortada yani Arda transferini çözümlemek için kulübün iki tane önde gelen birisi eski başkanı, bir tanesi başkan adayı ve mevcut başkanı ile birlikte adaylar bir araya gelip bir e, fikir alışverişinde bulunuyorlar. Birkaç saatten beri süren bir toplantı bu.
E tabii ki çünkü İspanya'nın dörtte biri Barcelona'yı tutuyor. Ayrıca